V sekizde girdiğimiz task ve aktiviteleri Calendar sayfasında takip edebiliriz. Calendar bölümünde üst bölüm tamamen tasklara ayrılmıştır. Alt bölüm ise zamanlanmış görevler olduğu için aktivitelere ayrılmıştır. Aktiviteler girildiği takdirde üst tarafta tarihler, sol tarafta da verilen zaman dilimlerine bağlı olarak karşımıza çıkacaklardır. Herhangi bir aktiviteyi yine buradan mouse'un sağ tuşuyla içine girebileceğimiz gibi temizleyebilir ya da mouse'un sol tuşuyla tarayıp yeni bir aktivite girişi yapabiliriz. Sol taraftaki zaman dilimlerini mouse'un sağ tuşuyla yine on beş, otuz ve altmışar dakikalık zaman dilimlerine bölebilir ve aktivitelerimizi buna göre de takip edebiliriz. Aramalarımızı günlük, haftalık veya aylık olarak gördüğünüz gibi takipte edebiliyoruz Active Calendar bölümünde. Task bölümünde girmiş olduğunuz taskları takip edebilirsiniz. Başlamış veya bitiş durumlarını yüzdesel olarak yine takip edebiliriz. Arama bölümünde ise tümünü arayabilir, tamamlanmış veya henüz tamamlanmamış olarak aramalarımızı gerçekleştirebiliriz. Manager bölümünde ise V sekiz kullanıcılarının hangisinin aktivitesi veya task'ı var, buna göre buradan aramalarımızı gerçekleştirebiliyoruz.